Osmanlı büyük bir imparatorluk. Ama siz isterseniz çok daha büyük bir imparatorluk olabilir. Roma dahil bütün dünyaya hükmedebilirsiniz.
Roma dahil.
Roma, Viyana, bütün Avrupa kan dökmeden, savaşmadan elinize geçebilir. Tabii eğer vaftiz olup Hristiyanlığı kabul ederseniz.
Rahip Lorenzo, ben yanlış mı işittim? Sen beni Hristiyanlığa mı davet ediyorsun? İslam aleminin halifesi Sultan Murad'ı Hristiyanlığa davet ediyorsun, öyle mi?
Bir düşünün. İncil'i kabul edip Yüce İsa'ya hürmet etmeniz kafi. Romalılar nasıl Konstantin'de Hristiyan oldularsa Türkler de sizinle öyle olacak. Bütün dünyaya hükmedip diğer bütün hükümdarlardan üstün olacaksınız. Hiçbir çağ adınıza kayıtsız kalmayacak.
Benim Hazreti İsa'ya hürmetim baki. Lakin benim yolum Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Pusulan bellidir. Kur'an-ı Kerim. Dünyaya gelirsek bir gün inşallah tamamını fethedeceğiz. Aziz Pietro'da, Aziz Stefan'da namaz kılacağız.